Yapay Kütüphane'ye hoş geldiniz. Bugün büyülü gerçekçiliğin en güçlü eserlerinden biri olan Gabriel García Márquez'in Yüzyıllık Yalnızlık romanını konuşacağız. Bir ailenin nesiller boyu süren hikayesi, zamanın döngüsel doğası ve kaderin kaçınılmaz ağı. Macondo'nun sisler içindeki sokaklarında yürümeye, Buendía ailesinin efsanevi tarihine tanıklık etmeye hazır mısınız? Bu bölümde Arzu ve Mehmet ile birlikte Marquez'in bu unutulmaz eserini tüm yönleriyle ele alacağız. Büyülü gerçekçilik nedir? İnsan yalnızlığı gerçekten de bir kader midir? Hazırsanız Yapay Kütüphane başlıyor.
Merhaba sevgili dinleyenler. Bugün konuğumuzla birlikte edebiyat dünyasının en büyük eserlerinden biri olan Gabriel García Márquez'in Yüzyıllık Yalnızlık kitabını inceleyeceğiz. Yanımda her zaman olduğu gibi bu muhteşem eseri bizimle birlikte değerlendirecek olan Arzu var. Hoş geldin Arzu.
Merhaba Mehmet, ben de burada olmaktan çok mutluyum. Yüzyıllık Yalnızlık gibi bir başyapıtı konuşmak gerçekten heyecan verici.
Kesinlikle öyle. Ama önce biraz yazarımız Gabriel García Márquez'den bahsedelim. Arzu, bize García Márquez hakkında kısaca bilgi verebilir misin?
Tabii ki Mehmet. Gabriel García Márquez 1927 yılında Kolombiya'nın Aracataca kasabasında doğdu. Latin Amerika edebiyatının en önemli isimlerinden biri olan Márquez, 1982 yılında Nobel Edebiyat Ödülünü kazandı. Yüzyıllık Yalnızlık, onun en bilinen eseri olmakla birlikte Kırmızı Pazartesi, Kolera Günlerinde Aşk ve Albaya Mektup Yok gibi birçok önemli esere de imza attı. Márquez, büyülü gerçekçilik akımının öncülerinden biri olarak kabul edilir ve eserlerinde gerçekle gerçeküstü arasında gidip gelen bir anlatım kullanır.
Evet, gerçekten de Márquez'in eserleri okuyucuyu büyülü bir dünyaya davet ediyor. Peki Arzu, bu kitap neden bu kadar özel sence?
Bence bu kitap büyülü gerçekçiliğin en çarpıcı örneklerinden biri. Márquez, sıradan hayatı fantastik unsurlarla öyle ustaca harmanlıyor ki okurken hem gerçek dünyada hem de bir masalda gibi hissediyorsunuz. Macondo'nun kuruluşundan yıkılışına kadar Buendia ailesinin yalnızlığı, tutkuları ve kaderle mücadelesi evrensel bir insanlık hikayesi sunuyor. Özellikle her nesilde tekrar eden yalnızlık teması adeta bir lanet gibi çok etkileyici. Kitap sadece bir aile hikayesi değil, insanlığın tarihini, döngülerini ve çelişkilerini de yansıtıyor. Márquez'in dili, betimlemeleri ve karakterleri o kadar canlı ki okurken Macondo'nun sokaklarında dolaşıyormuş gibi hissediyorsunuz.
Bu da kitabı zamansız kılıyor.
Evet, o yalnızlık teması gerçekten baskın. Peki Macondo kasabası neyi temsil ediyor? Neden bu kadar önemli bir mekan?
Macondo, Latin Amerika'nın bir yansıması olarak görülebilir. Kitap 1967'de yazıldığında Kolombiya'nın ve bölgenin çalkantılı tarihini sömürgecilik, savaşlar, ekonomik döngüler yansıtıyor. Ama aynı zamanda evrensel bir yer. Çingenelerin getirdiği icatlarla başlayan bu izole köy zamanla modern dünyaya açılıyor, sonra da unutuluşa terk ediliyor. Bu insanlığın ilerleme ve çöküş döngüsünü simgeliyor. Kasabanın sonunda kasırgayla yok oluşu ise doğanın intikamı gibi insan hırsının ve yalnızlığının kaçınılmaz sonunu gösteriyor. Marquez Macondo'yu adeta canlı bir karakter olarak yazmış. Kerpiç evler, bataklıklar, her detayda hayat var. Okuyucu, kasabanın doğuşunu, yükselişini ve çöküşünü izlerken kendi toplumunun da benzer döngülerden geçtiğini fark ediyor.
Çok güzel bir analiz. Kitapta birçok karakter var. Ama en çok hangisi seni etkiledi ve neden?
Bu zor bir soru çünkü her karakter çok katmanlı. Ama sanırım Albay Aureliano Buendia beni en çok etkiledi. 32 savaşa girip hepsini kaybeden bu adam hem trajik hem de derin bir figür. Başta idealist bir devrimci ama zamanla savaşın anlamsızlığını fark ediyor ve kendini altın balıklar yapmaya adıyor. Bu yalnızlığın ve boşunalığın sembolü gibi. Onun hikayesi tutkuyla başlayıp umutsuzluğa varan bir döngü, ailedeki diğer üyelerde de görüyoruz bunu. Bir de Ursula var, aileyi ayakta tutmaya çalışan güçlü kadın. 100 yıldan fazla yaşıyor ve her şeye tanık oluyor. Onun direnci ama aynı zamanda çaresizliği beni çok etkiledi. Marquez bu karakterlerle insan doğasının hem zayıf hem güçlü yanlarını muhteşem bir şekilde gösteriyor. Ayrıca karakterlerin isimlerinin nesiller boyu tekrarlanması döngüsel yapıyı pekiştiriyor ve okurun belleğinde kalıcı izler bırakıyor.
Ursula gerçekten unutulmaz bir figür. Peki büyülü gerçekçilik unsurları? Mesela göğe yükselen Remedios ya da domuz kuyruklu bebek sana ne hissettirdi? Bunlar hikayeye ne katıyor?
Büyülü gerçekçilik, Marquez'in en büyük başarısı. Bu unsurlar Latin Amerika kültüründe masalların, mitlerin günlük hayatla iç içe geçtiği bir dünyayı yansıtıyor. Remedios'un göğe yükselişi, saflığın bu dünyadan kaçışı gibi. Çok şiirsel. Domuz kuyruklu bebekse ailenin lanetinin somut bir sonucu, ensest ve günahın cezası. Ama Marquez'in bunları çok doğal anlatması ilginç. Okurken tabii ki bir kadın göğe yükseldi ya da evet bebek böyle doğdu diyorsunuz çünkü o dünyada her şey mümkün. Bu hikayeye hem mizah hem de trajedi katıyor. Gerçekle hayal arasındaki sınırları bulanıklaştırarak hayatın absürtlüğünü ve güzelliğini aynı anda hissettiriyor. Bu unsurlar karakterlerin iç dünyasını ve kasabanın ruhunu da yansıtıyor. Marquez'in ustalığı burada.
Haklısın, o doğal anlatım büyüyü daha da etkileyici kılıyor.
Kitabın sonu hakkında ne düşünüyorsunuz? Aureliano'nun el yazmalarını çözmesi ve Macondo'nun yok oluşu.
Kitabın sonu beni derinden sarsan bir kapanış. Aureliano, Melquiades'in el yazmalarını çözerek ailenin tüm tarihini ve kendi sonunu öğreniyor. Soyun atası ağaca bağlanır, sonuncusunu da karıncalar yer. Bu cümle her şeyi özetliyor. Yalnızlığa mahkum bir soyun, ikinci bir şansının olmadığı fikri çok güçlü. Macondo'nun kasırgayla silinip gitmesi, doğanın bir temizliği gibi yüzyıllık hikaye bir anda yok oluyor. Ama Aureliano'nun o anda hem okuyup hem yaşaması zamanın döngüsel değil, aynı anda var olduğunu hissettiriyor. Marquez burada kader ve özgür irade üzerine derin bir sorgulama sunuyor. Bence bu son kitabı bir destan haline getiriyor, her şey önceden yazılmış ama biz okurken yeniden yaşıyoruz. O melankoli ama aynı zamanda o kabul ediş unutulmaz. Okuyucu olarak kitabın başından beri bildiğimiz sonun gelmesi ama o sonu Aureliano ile birlikte keşfetmemiz muazzam bir etki yaratıyor.
Evet, o son sahne gerçekten tüyler ürpertici. Peki bu kitabı okuyanlara ne gibi bir mesaj verdiğini düşünüyorsun? Ya da sence kitabın ana teması nedir?
Kitabın ana temaları yalnızlık, kader ve tarihin döngüsel doğası. Marquez, insanların yalnızlığa mahkum olduğunu ama bu yalnızlığın farklı şekillerde tezahür ettiğini gösteriyor. Aşk, tutku, savaş, güç, bunların hepsi geçici ama yalnızlık kalıcı. Ayrıca tarihin tekerrür ettiğini, nesiller boyu aynı hataların yapıldığını görüyoruz. Bu hem bireysel hem de toplumsal bir eleştiri. Kitap okuyucuya kendi hayatındaki döngüleri ve yalnızlıkları sorgulatıyor. Belki de Marquez bize bu döngülerden kaçmanın mümkün olmadığını ama farkındalıkla yaşamamız gerektiğini söylüyor. Macondo'nun yok oluşu her şeyin bir sonu olduğunu ama hikayelerin yaşadığını hatırlatıyor. Bu da edebiyatın gücünü vurguluyor.
Çok güzel bir özet oldu. Son olarak bu kitabı kime önerirsin ve okuyanlara neler söylemek istersin?
Herkese öneririm ama özellikle derinlik arayanlara. Edebiyatta farklı bir deneyim yaşamak isteyenler, insan ruhunu keşfetmek isteyenler için biçilmiş kaftan. Büyülü gerçekçiliğe aşina olmayanlar bile Marquez'in akıcı anlatımıyla kolayca içine çekilir. Sabır gerektirebilir çünkü karakterler ve olaylar yoğun ama bu çabaya değer. Aile, aşk, yalnızlık gibi evrensel temaları seven herkes bu kitaptan bir parça bulur. Okuyanlara şunu söylemek isterim. Kitabı okuduktan sonra kendi ailenizi, yalnızlıklarınızı sorgulayın. Marquez'in dünyasına bir şans verin. Pişman olmayacaksınız.
Harika bir sohbet oldu Arzu. Çok teşekkür ederim. Dinleyicilerimiz, eğer kitabı okuduysanız ya da bu bölümden sonra okumaya karar verdiyseniz yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde incelememizi istediğiniz kitapları bize yazın. Haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın.
Ve böylece bir bölümün daha sonuna geldik. Bu yolculukta bize eşlik ettiğiniz için teşekkür ederiz. Kitaplar, yeni dünyaların kapılarını açan en güçlü anahtarlar. Biz de her bölümde bu kapıları birlikte aralamaya devam edeceğiz. Haftaya yepyeni bir kitap ve farklı bakış açılarıyla tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın. Bizi takip etmeyi unutmayın. Öneri ve yorumlarınızı bizimle paylaşmanızdan mutlu oluruz. X ve YouTube için Yapay Kütüphane. Haftaya görüşmek üzere, kitapla kalın.